Run.
Merhaba arkadaşlar, geldik bir yerlere. Aha, kaleden kaçacağız arkadaşlar. Bir dakika, aha kapıyı açtı benim için. Niye? Bir dakika, orada bir şey vardı lan bir. Aha. Bir git Allah tırmanıyor ya. Dur bir git arkadaşım ya. Manyak manyak. Allah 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 Allah. Allah Allah. Arkadaşlar az daha lava düşüyorduk lan. Oğlum iman power bunlar. Hadi. <laughs> Arkadan biri gelir diye yaptım. Aha anahtar varmış. Arkadaşlar gizli anahtarı aldık. Checkpoint'imizi de aldık. Buradan gidilmiyor. Buradan da gidilmiyor. Kafese mi gireceğiz? Allah. Oğlum kırılıyor lan bunlar. Oğlum hemen kırılıyor. Aha tamam. Aha oğlum çöküyormuş. Oğlum hepsi mi çöküyor? Allah'ım yarabbim hepsi çöküyor. Yemin ederim var ya bizde bir James Bond'luk var ha. Oğlum harbiden burayı da geçtik. Hadi. Aha kırıldı yine bir şeyler kırıldı. Allah. Bir dakika lan. Oğlum şunları kırsak mı? Kırmadan kırarsak belki içinden bir şeyler çıkar. Oğlum bak yanlış yere atlayıp atlayıp durma. Arkadaşlar gidiyoruz. Hadi. Aha geldik. Aha bu da kırıldı. Oğlum her şey kırılıyor lan. Bu ne böyle? Dokunduğum her şey kırılıyor. Milletten önce Allah Allah. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Allah. Vallahi Allah öldüm lan. Yemin ederim. Allah korkudan öldüm. Allah bak orada kopacak gibiydi. Yemin ederim orada kopacak gibiydi. Aha geldik. Bir yere geldik. Buradan arkaya gidilmiyor arkadaşlar. İlla şu köprüyü geçeceğiz değil mi yani? Seninle ne konuşacağız? Ne diyorsun ya? Yürü git lan. Allah Allah. Hop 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 hop. Aha vallahi geçtik. Şunlar da kır. Bir dakika hop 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 hop. Burayı da geçtik arkadaşlar. Sen ne diyorsun lan? Aha, Allah Allah. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Oğlum manyak mısın lan? Oğlum niye vuruyorsun bana? Bir dakika dur. Atlattık mı arkadaşlar yani? Aha orada şey var sarmaşık. Ha tamam tamam. Arkadaşlar atlatmışız lan. <laughs> Nereye gitti belli değil gardiyanın. Gardiyanı atlattık arkadaşlar. Şuradan var ya inşallah prensesi çıkıyordur da kolaydır oyun biter hemen. Allah Allah Allah. Ses geldi. Ses geldi. Aha.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Aha arkadaşlar. Oğlum tavuk oldum. Oğlum tavuk oldum. Oğlum ne oldu bana? Oğlum tavuk oldum lan. Oğlum nasıl oluyor lan? Oğlum tavuk olduk gittik tavuk olduk. Bir dakika şunları açalım. Allah. Öldük lan. Arkadaşlar tavuk olmuştuk. Hangisinden olduk inşallah yine. Aha sarı anahtarı aldık arkadaşlar. Bir dakika oğlum oradan. Allah. Arkadaşım bunlar nasıl tuzak lan?
Aman aman nereye geldik bir anda?
Allah'ım yine tavuk olduk. Ya yemin ederim yine tavuk olduk. Ben burayı istemiyordum arkadaşlar. Bir dakika yanlış geldik yine tavuk olduk ya. Aha. Allah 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 dur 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 dur. Arkadaşlar neyse ben tavuk olmayı sevdim, yine tavuk olacağım. <laughs> Tamam tavuk olduk. Şimdi tavuk olmuş halimizde ne? Allah Allah. Oğlum uçamıyoruz mu? Oğlum niye uçamıyoruz lan? Oğlum tavuklar uçamaz mı? Neyse uçamaz. Sarı anahtarı aldık arkadaşlar. Hadi gidelim şurayı açalım. Hangisiyle? Gizli anahtarla mı açıyoruz? Sarı anahtarla mı? Gizliyle değil sarıyla arkadaşlar. Tamam. Oo kemik. Oğlum gıdıklamasam bir de gıdıklamasam ha bura açılmıyor. Oğlum bir şeyler oluyor lan. Aha. Aha birilerinin ateş ediyor oradan arkadaşlar. Tamam kutuyu açtı. Allah. Allah. Hop. İyi var zıplayabiliyoruz. Hani bunlar bir şey yapmadı ki arkadaşlar. Ben de bir şey yapıyorsun. Allah Allah. Oğlum bir dakika. Bir dakika bu yeşil suya atlamıyoruz herhalde. Vallahi atlamadık. Aha merdivenden çıkıyoruz arkadaşlar. Oh, oh oğlum güzel çıkıyorum ha. Aha, aha bir yere geldik. Yemin ederim bir yere geldik. Nereye geldik? Burada ne var? Checkpoint aldık. Tamam sıkıntı yok. Checkpoint aldık. Hop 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 hop. Oğlum ben hep mi tavuk olsam lan? Vallahi tavuk daha güzel. Allah.
Oğlum elim gözüm ne oldu ya? Yemin ederim tavuktan da kaçtık. Neyse tavuk olmadığımız iyi oldu arkadaşlar. Gıdaklayıp duruyorduk vallahi kafam şişti. Hop hop evet. Dur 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 düşeceğiz. Hop. Allah'ım yine gardiyan. Kaç şu. Allah kafama nasıl vurdu? Aa, oğlum bunu kafasına zıplayabiliyormuşuz ya. <laughs> Vallahi var ya. İyi iyi sersemlettik beni. Oğlum bak bak kaslı. Aha, aha. Arkadaşlar ne kadar kaslıyım lan. <laughs> Şuna bak zırla Allah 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 gelme. Tamam ben gelemiyorum zannettim. Gelemiyorum zannettim. Oğlum bak geliyor bak peşimden de nasıl zıplıyor. Yemin ederim şu checkpoint alınca biter ki. Aa gelemedi. Vallahi gelemedi. Tıklayın veya yüksek için basın. Ne diyorsun lan? Neyi tıklıyor? Neyi yüksek için basıyorum arkadaşlar? Hop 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 hop. Aha ha tamam tamam. Arkadaşlar köprünün kolunu indirdik. Aha. Aha şimdi köprüden geçiyoruz. Vallahi oha oha. Allah ne oldu? Ne oldu? Allah ne oldu? Allah'ım ne oldu? Arkadaşlar niye böyle oldu lan? Allah Allah niye böyle oldu? O zaman hızlı hızlı mı geçmemiz lazım? Hadi hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Madem öyle hızlı hızlı geçelim. Hop hop. Evet evet evet. Evet işte bu. Allah Allah oğlum yine geldi kafama ya. Ya yürü git lan. Allah Allah vallahi bak. Aha, vallahi sersemledi. Yemin ederim kafasına çıktık sersemledi. Aha, vallahi kafasına çıktık sersemledi. Oğlum öyle hop osur. Oğlum zıplayıp zıplayıp kafasına osturunca sersemliyorlar lan. Yemin ederim yeni öğrendim arkadaşlar, inşallah ölmem. Oh tamam. Oğlum yine fare kapanları. Gerçi bunlar fare kapanı da değil. O kadar büyük ki ejder.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
O kadar büyük ki ejderha kapan diyecektim. Demek ki ben de ejderhaymışım. <laughs> Aha, aşağıdan biri gidiyor. Bir dakika köprüden geçebilecek misiniz arkadaşlar? Ben çok inanmıyorum. <laughs> Düştü. Bir dakika tavuk var. Tavuk geçebilecek mi? Vallahi tavuk geçti. Allah. Aferin aferin. Teşekkür. Yorum açtın, teşekkür ederim diyecektim. Yorumu falan açmamışsın arkadaşlar. Oyun benden zekiymiş. Ben zeki olarak davranmaya çalıştım ama oyun benden zekiymiş. Dur bakalım. Aha lavlar bir dakika, lavlar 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 lavlar. Aha da çıkıyoruz arkadaşlar. Kalenin tepesine kadar çıkıyoruz. Aha yine gardiyan geldi. Yemin ederim yine gardiyan şöyle kafasına hop bala. <laughs> Oğlum çok seviyorum lan. Çok eğlendim lan ben böyle kafaya gaz çıkartma olayını. Kafaya gaz çıkartma olayını. Aha ne oldu lan? Fat Peps YouTube. Arkadaşlar beyki oyun YouTube. Buraya öyle yazalım ya. Ne Fat Peps ya? Fat Peps'i de tanımıyorum arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar Fat Peps'e öyle dedim diye vallahi Allah cezamı verdi o kafasına. <laughs> Hop, evet evet bir daha demeyeceğim tamam, hiçbir YouTuber'a bir daha öyle bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Ama bir gün beni de burada arada göreceksiniz arkadaşlar. Umarım göreceksiniz. Ha bu arada arkadaşlar dur bir oh düşme düşme oh tamam tamam. Oh kırdık vallahi her şeyi kırdık oğlum. Her şeyi bir dakika dur. Arkadaşlar 500 abone olursa 10 kişiye çikolata gönderiyorum arkadaşlar. Gerçekten 10 kişiye çikolata gönderiyorum. Topluluk kısmından yazdım arkadaşlar. Oraya beğeni atıp yorumlara yazarsanız siz de katılırsınız. Ben de size ulaşabilirim. Oradan çikolataları gönderebilirim. Nereden gidiyoruz? Aha, aha vallahi gidiyoruz. Hop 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 hop. Arkadaşlar bir tane ejderha çıksa da bari onunla oynasak ya. Yemin ederim canım çok ejderha çekiyor şu sıralar ama hiç de çıkmıyor. Bir dakika ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Yürü git lan. Aha, aha, oğlum sanki düşürecek. Allah. Bak. Anam, anam. Arkadaşlar ne oldu gördünüz mü? Anam, oğlum Allah yukarıdan diken düşülüyor. Yere basarsak yukarıdan diken düşüyor oğlum kafamıza. Yemin ederim var ya yere basarsak yukarıdan diken kafamıza geliyor. Şuna bak kan birikmiş orada da ya. Suya basmayacağım tabii ki de suya basmayacağım. Buradan aşağıya atlayacağız. Buradan böyle çocuk bizim önümüze geçmeye çalışma bak geçiyor daha. Aha içeride girdik. Aha aşağı varmış. Arkadaşlar aşağı iniyormuşuz. Hop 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 bayağı hızlıyız ha. Hop hop hop.
Bir dakika, bir yere geldik. Şu mavilere basıyoruz. Aha, bastık. Bak bir dakika bir dakika. Ben bunu yaparım da arkadaşım. Şuradaki maviye basmamız gerekiyor büyük ihtimalle. O maviye basmasak olmaz. Hop. Allah, gemi var la burada. Arkadaşlar biz niye gemiyle gidiyoruz? Oğlum bana ne lan? Bana ne lan kayıktan? Gemiyle giderim daha iyi. Allah Allah. Vallahi da gidiyoruz. Billahi da gidiyoruz. Hadi oh oturalım. Arkadaşlar artık gemimiz var. Vallahi var ya artık gemimiz var. Görüyorsunuz değil mi? Aha, aha.
I believe I can fly.
Allah'ım ne oluyor la? O öyle miymiş arkadaşlar? Bir dakika ben de seninle beraber geleceğim. Bakalım. Hadi gidelim gel. Gel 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 gidelim, hadi gidelim. <laughs> Oğlum sağa sola da gidemiyoruz. Arkadaşlar bu neymiş ya? Yemin ederim bu neymiş ya arkadaşlar, bu ne ya? Oğlum gemiyle gitsek gemi de çabuk kırılıyordu la. Gemiyi nasıl yönlendireceğiz? Gemi de çabuk kırılıyor arkadaşlar. Hop bastım. Hadi gidelim oturak. İyi oturduk. Gidiyoruz. Oğlum ben mi sürmeyi bilmiyorum acaba arkadaşlar? Ben sürmeyi bilmiyorum.
I believe I can fly.
Allah Allah. O biri gitti arkadaşlar, bir tek ben kaldım. Gördünüz değil mi? Aha vallahi ben de kurtuldum. Arkadaşlar Allah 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 Allah. Oğlum sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun burada ya? Vallahi var ya. Arkadaşlar diğeri öldü, ben kurtuldum. Yemin ederim çok iyi. Aha kafana kafana. Bak beni sinir edersen öyle olur kardeşim. Tamam mı? Anladın mı beni? Beni sinir etmeyeceksin arkadaşım. Aha da kapattık. Öyle de kalırsın işte. Arkadaşlar yukarı doğru çıkıyoruz ama kafesin içine de kıstırdılar. İnşallah var ya bu tuzak muzak değildir arkadaşlar. Beni yakalamak için bir tuzak olabilir. Vallahi var ya. Buradan çıkamazsak ne bok yiyeceğiz? Ne yiyeceğiz arkadaşlar? Aha vallahi tamam tamam, o kadar da telaş yapmaya gerek yok da ben bu kuru kafanın içine girmek istemiyorum ya. Ben bu kuru kafanın içine niye gireyim arkadaşlar? Şuna bak, Allah dişi battı ya kafama dişi. Allah Allah Allah. Herhalde böyle gidiyoruz. Allah. Arkadaşlar şu kız yüzünden büyük ihtimalle ya. Ben çarpmadım ki. Ben çarpmadan nasıl oldu bu? Arkadaşlar ben çarpmadan nasıl oldu ya? Kız özellikle mi yapıyor arkadaşlar? Vallahi var ya burada beni her türlü yandırabilir. Aa, öldü mü lan kız? Bir dakika bir dakika kız. Allah'ım kız ölmemiş ya. Allah'ım bir gelsin de kızı öldürek. Yemin ederim var ya. Hadi gelecek mi? Gelecek mi? Gelmeyecek mi? Geçmeyecek mi? Tamam ben gidiyorum. Şaka yaptım, gitmedim. Gelmiyor arkadaşlar kız ya. Keşke geleydi. Oğlum bu ne? Allah'ım yarabbim ben bunu yeni gördüm. Allah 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 arkadaşlar Allah vallahi o kadar hızlıydı ki. Oh tamam buraya geçtik. Bu büyülü Allah ne oluyor? Oh senin de kafana. <laughs> Oğlum iskeletler var lan. Oğlum nasıl iskeletler oluyor? Allah'ım ne oluyor? Gelme. Oğlum gelme. Oh ikinizi birden döverim ha. Benim canımı sıkmayın. İkinizi birden döverim. Neyse kaçalım arkadaşlar. Şimdi arkamızdan arkamızdan koştururlar. Vallahi var ya hepsini toplamak istemiyorum arkama. Aa bir şey oldu. Şuradan şunu şöyle yaparsak ne oluyor? Keşke durduraydın arkadaşım. Ne işe yaradın ki sen o zaman? Ha baştan başlatıyor. Ben şimdi anladım arkadaşlar. Bak Allah Allah'ım yarabbim. Allah. Oğlum orada bir şey var. Allah Allah Allah. Hop gidiyoruz, hızlı gidiyoruz. Evet arkadaşlar oh vallahi güzel zıpladık geldik buraya kadar. Hop iyi arkadaşlar bayağı iyi gidiyoruz ha. Arkadaşlar sona geldik. Ha orada kapı var. Tamam tamam arkadaşlar şimdi kapıyı gördüm ben. Zıpla. Evet geldik buraya. Oğlum bunlar ne? Tamam her şeyi anladım da bunlar. Oğlum bunlar. Allah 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 Allah. Allah'ım yarabbim. Oğlum bura çökebilir. Bunlar da gardiyan. Vallahi bunlar da kafama kafama vurabilir. Çökmedi. Ben ne diyorum çökecek arkadaşlar. Ne kadar manyaksınız ya. Beni korkutuyorsunuz. Allah. Arkadaşlar o neydi ya? Ben onu Allah'ım yarabbim. Ha, tamam tamam geç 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 geç. Artık bekleme arkadaşım. Artık bekleme. Şuradan her şey gelebilir. Allah.
Arkadaşlar pek merak ediyorum. Benim buradan nereye kaçmam lazım? Ne yapmam lazım?
Run.
Allah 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 oğlum anladım beni, anladım. Tamam özür dilerim söz. Oh oh oh. Vallahi ölmeden kaçtık. Anladım. Onlara deyince geliyor arkadaşlar ya. Oğlum değmedim. Ben değmedim. Allah Allah, beni sinir ediyorsun. Senin yüzünden yandık zaten daha yeni. Senin yüzünden yandık. Yürü git. İkimiz de ölürüz bak. Değersen ikimiz de ölürüz. Ah ben ölmedim. Hop hop. Oğlum kafasına vuramadım. Hop hop hop. Oğlum bir tanesini vurduk, diğerini vuramadık. Öleceğiz. Vallahi öleceğiz. Vallahi billahi öleceğiz. Yürü git lan. Allah oğlum geliyor vallahi peşimden. Oh gelmedi, tamam. Vallahi ölüyorduk arkadaşlar. Bari şu checkpoint alalım öyle gidelim ya. Aha at var. Aha vallahi at var. Burada ne var? İki tane at var arkadaşlar. Hangi at? Bunu alak. Bunu alak. Hadi gidelim. Oo. Allah ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Oğlum at aşağı düşüyor. Oo ata yazık oldu ya. Yemin ederim. Arkadaşlar ata yazık oldu. Ne kadar at vardı ya. Yemin ederim şunu alak neyse arkadaşlar. Şunu alak da o kalsın. Hop. Hoppa oğlum güzel zıplıyormuş lan. Hop hop hop. Arkadaşlar osur osura gidiyor hatta. Oğlum oğlum dur bir osurma tamam, pis koktu at. Bak tamam çok güzel zıplıyorsun ama pis koktu arkadaşım. Ha suyun üstünden gidiyormuş ya lan. Ha arkadaşım yapma oğlum, osurma artık. İyi. Arkadaşlar biz burada kaldık mı şimdi? Gerçekten burada kaldık mı arkadaşlar? Şuna bak. Şuna bak. Buraya kadar gelmişiz, burada kaldık mı ya? Ben inemiyorum lan attan. Vallahi attan indir bari. Allah belanı düştük. Arkadaşlar bak bak size bir şey söyleyeceğim. Benim anlamadığım çamlara değince ölüyoruz mu kardeşim? Bana bunu söyleyin ya. Vallahi sinirlendim ya. Bana bunu söyleyin. Çamlara değince ölüyoruz mu ölmüyoruz mu? Vallahi onu da geçtik ha. Bu arada hop hop hop. Oğlum tamam çamlara değmeyeceğim. Vallahi çamlara değmeyeceğim. Billahi çamlara değmeyeceğim arkadaşım. Hop. Burada ama bukta bırakma. Vallahi bırakmadı. Yemin ederim bu sefer bukta bırakmadı arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Vallahi çamlara da değmedik. Oğlum vallahi mükemmel gidiyoruz. Oğlum bitecek. Vallahi bitecek. Oğlum bitti. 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 Dökülüyor aşağı, arkadan dökülüyor. Oğlum çarpma. Tamam çarpma. Buradan da zıpla ve bitti. Tamamdır arkadaşlar. Vallahi da geldik, billahi da geldik. Mükemmel bir yere geldik. Atçığım nasılsın? <laughs> Canım atçığım. Aman gitti ya. Gitmeseydi iyiydi. Allah vallahi var ya. Yine bir tane muhafız var. Gel lan buraya. Hop hoppala. Kafana kafana. Burada peki su mu içsek lan? Oğlum. Tamam suyumu içtim arkadaşlar. Geliyor mu? Yine geliyor. Vallahi geliyor. Kaç. Kaç vallahi al canım var. Al canım var. Bir daha başa dönemem. Hı, tamam arkadaşlar. Ne oldu? Ha tamam. Buradan buraya basıyoruz. Oğlum yukarı doğru çıkıyoruz. Peki yukarı doğru çıkıyoruz. Güzel de yukarıda oğlum bir şey yok. Duvara mı çarpacağız? Oğlum bir dakika. La dur. La dur. Oğlum var mı lan? İçeri doğru gidiş var mı? Oğlum bura duvar gibi, tavan gibi. Oğlum tamam oraya gitmiyormuşuz ki ya. Oğlum ne şiddetten. Allah Allah oraya gitmiyormuşuz ki arkadaşım. Aha vallahi tek tek hepsini hop osur vur. Oğlum lan oldu lan. Niye olmadı? Bir dakika. Hop pırt. Hop pırt. Hoppala güle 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 güle. Aha bir tane daha var. Bir dakika. Ha yokmuş tamam arkadaşlar. Ben de içeride bir daha var zannettim. Oğlum şuradan var ya tam merdivenlerden bir ejderha çıksa bir ağzından diye üflese var ya ne olur acaba? Abdestimiz var ama belki Allah korur. Bir dakika buraya geldiğimize göre burada bir şey Allah. Oğlum şuradan var ya tam merdivenlerden bir ejderha çıksa bir ağzından diye üflese var ya. İyi ki bir laf ettik. Allah'ım yarabbim hayır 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 hayır. Hayır arkadaşlar hayır yapma vallahi oğlum hayır hayır bir dakika arkadaşlar bir dakika şuradan gizlice bakalım. Vallahi gelir gelir arkadaşlar buraya oğlum şuradan şurada saklanak. Allah'ım yarabbim bunu nasıl geçeceğiz arkadaşlar Allah. Bir dakika bir dakika sağa sola bakalım. Sağa solda bir şey yok arkadaşlar bindik buraya. Vallahi bindik buraya.
Run.
Ne diyorsun ya, okuyamadık da. Ha ben şimdi anladım arkadaşlar. Tamam tamam. Tamam buraya kadar geliyoruz. Buradan hadi ateş etsene lan. Hadi etsene lan. Ne oldu? Et et et. Aferin. Ha, neyse biz saklandık nasıl? Aha buradan böyle git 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 git. Arkadaşlar ejderhanın bizi görmemiz lazım. Oh vallahi olmadı. Yemin ederim bir şey olmadı arkadaşlar. Evet buradan da git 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 git. Arkadaşlar ejderhanın aşağısından mı gidiyor? Oğlum ben yemin ederim ben oradan gitmek istemiyorum ya. Oradan geçmek istemiyorum arkadaşlar ya. Vallahi var ya her şey olabilir. Allah'ım bak ateşi fışkırtacak yine. Arkadaşlar yine ateşi fışkırtacak. Oh görmedi geçtik. <laughs> Oğlum ne oluyor ne oluyor? Oğlum al ondan sonra. Öldük, yemin ederim öldük. Arkadaşlar koskoca ejderhayı geçiyoruz, şunlarda kalıyoruz ya. Hadi bunlara da gösterelim artık James Bond'luğumuzu arkadaşlar. Oğlum koca koca silahlar. Aha orada bir daha var. Aha yaşlı dede. Oo yaşlı dede. Merhaba yaşlı dede. Canım yaşlı dede. Oğlum senin burada ne işin var yaşlı dede? Seni de mi esir aldılar? Gel beraber kaçalım. Ne olur beraber kaçalım. Oğlum ben artık yaşlandım. Kelim ben. Boş ver beni. Aa, tamam dayı tamam tamam. Kel olduğun için anlıyorum seni. <laughs> Neyse arkadaşlar açtık kapıyı. Aha prensesi kurtaracağız. Arkadaşlar bunun sonunda ben artık bir prenses istiyorum valla. Valla bunun sonunda prenses istiyorum. Boşu boşuna gelmedik buraya kadar. Allah Allah. Aha, Allah. Boşa boşuna gelmedik arkadaşlar buraya. O kadar yollar açtık. Dumanlar açtık. Ne oluyor lan? Oğlum kimse çıkartıyor. Bak şimdi bak benim canımı sıkmayın. Al hop hop. Ah, tamam tamam. Oğlum hem öldürüyorsun hem merdivenden üstünüyoruz. Vallahi var ya. Sen mi lan ses sen misin? Bir dakika. Allah. Ama arkadaşlar bunu inşallah hep. Aa, tamam tamam baştan başlamıyormuşum. Ben zannediyordum ki baştan başlıyor. Çok ince ama ya. Yemin ederim çok ince arkadaşlar. Hop. Tamam tamam tamam. Aferin aferin. Yemin ederim. Hemen yapma. Hemen başlama ya. Arkadaşım hemen niye başlıyorsun ya? Tamam yeter. Ben buradan buraya zıplayacağım tabii ki de. O kadar bekleyemem seni. Arkadaşım hemen başlama ya. Hah, açıl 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 açıl. Bitti kapat. Hop. Siz kapanırken ben gideyim tamam. Bitti arkadaşlar buradan da geçtik. Hadi artık ben prensesi görmek istiyorum arkadaşlar. Aha renk bloklar bu yok. Bu kare mi? Kare mi bura? Aha vallahi kare. Aha da vallahi kare. Hop hop. Her zamanki gibi yine yaptık. Kareyi her zamanki gibi yine yaptık. Hop Allah arena. Tüm enemileri yükselterek terk et. Arkadaşlar geldik arenaya. Allah belanı. Allah. Aha ikisini sersemletti. Aha üçü de sersemletti. Hop hop. He, ne dedim bilmiyorum. Aha bir daha. Arkadaşlar hepsini yiyoruz. Allah buna inanıyorum. Hop. Allah. Arkadaşlar sadece 6 kişi öldürebildik. Al kafasına kafasına. Hop kafasına kafasına. Şu iskeleti de al. Hop hop bunu da al. Bunu da al. Hadi bunu da alalım. Hop hop. Hadi. Hadi bunu da al. Evet. 15 kişi aldık arkadaşlar. 15 kişi. Arkadaşlar bu sefer bitiyoruz. 5 kişi birden aldık herhalde. Bu sefer alırız. Şunlar kafamıza vurmadan şunların bir kafasına kafasına. Hop geçir geçir. Geçir. 5 kişi aldık oğlum. Ha, sonunda aldık. Aldık zaten zindana gidiyoruz arkadaşlar. Kesin. Kesin prenses falan yok var ya, kesin saçma sapan birini kurtaracağız buradan ya. Kesin yaşlı dedeme de birini kurtaracağız ya. Ben istemiyorum ya. Ben prenses Allah. Bitti mi? Arkadaşlar bitmiş. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim. Size gerçekten bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bunu istiyor musunuz? Bir dakika ilk önce sunumumu yapayım ama sizin için bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi canlarım, canlarım kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve sizin için son olarak ne yapacağım biliyor musunuz mu? Buradan zıplaya zıplaya ejderhanın yanına gideceğim arkadaşlar. Bir dakika. Oğlum bir dakika hemen ilk baştan olmasın. Ha ejderha orada. Vallahi gidiyor. Hop, üstüne çıkacağım. Vallahi da çıktık arkadaşlar, gördünüz değil mi? Yemin ederim ejderhanın üstüne çıktık hala.
Dur biraz daha kafasına yaklaşayım. Biraz daha kafasına yaklaşayım. Biraz daha. Arkadaşlar. Oğlum ben düşeceğimizi tahmin etmemiştim lan. Vallahi düşeceğimizi tahmin etmemiştim arkadaşlar ya. Olmadı bu. Olmadı. Harbiden olmadı bu.